Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam bugün sizlerle birlikte yine Türkiye'nin savunma sanayi ile ilgili biraz daha farklı bir konuyu ele alacağız aslında. Biliyorsun hocam, Baykar firması Bayraktar T B ikisi ile, T B üçü ile, Kızıl Elması'yla birçok platformda kendini gösterdi. Yine geçtiğimiz günlerde Teknofest Adana'da açıklama yapmıştı Selçuk Bayraktar. Aslında bugün konuşacağımız konu Fergani Uzay Şirketi, Bayraktarların yine yapmış olduğu. Burada açıklaması neydi Teknofest Adana'da? Biz T B ikiden gelen gelirlerle, zaten bunu söylemişti, en çok kazandıran bize T B ikiler. T B ikilerden gelen gelirle biz bu alanlara yatırım yapıyoruz. Bu alanlarda ilerlemek ve bu alanlarda çalışmak, istihdam geliştirmek istiyoruz diye açıklamalarda bulunmuştu. Biz de bu Fergani Uzay'a bir bakalım dedik. Fergani Uzay şirketi neler yapıyor? E şöyle bir web sitesinde gezindiğimiz zaman açıklamaya da linkini koyarız. Dinleyicilerimiz rahatlıkla erişebilirler. Takım uydu ve yörünge transfer aracı dediğimiz cihazları geliştiriyorlar hocam. Ben bu teknik terimlere, teknik bu cihazların ayrıntılarına girmeden önce sizin Türkiye olarak böyle bir şirketimizin olması, bu tür uzay vizyonuna sahip olmamızın önemine değinmenizi istiyorum hocam.
Öncelikle beni platforma davet ettiğin için teşekkür ederim Mücahit. Şimdi konu gerçekten çok önemli. Neden? Uzay. Yani başlı başına. Bizim tabii öğrencilik zamanımızda bilgi çağı deniyordu. Lisans dönemime denk gelen yıllarda işte önümüzdeki dönem bilgi çağı, işte internet falan filan. Şimdi bilgi çağı zaten hani devam ediyor ama bunun yanında artık yeni bir oyuna karakter eklendi. Uzay, uzay çağı. Şimdi biraz dinleyicilerimizin belki bilenler biliyorlardır, hafızalarını tazelemek lazım. Meraklı olduğumuz için ben tabii yetişmedim o dönem ama işte Soğuk Savaş adı verilen işte o dönemde Rusya-Amerika geriliminde ortaya çıkan bir durum var. İşte Ay'a iniş, yani uzay dediğimiz insanoğlunun uzay serüveninin zirve yaptığı o dönemki yer ve ondan sonra böyle tarihsel olarak çeşitli ekonomik ve sosyopolitik nedenlerden ötürü bu böyle bir inişe geçmişti. Çalışmalar vardı ama işte astrofizik alanında daha çok belirgin problemlere yönelik işte uydular fırlatılıyordu ya da işte James Webb fırlatılıyor mesela örnek ya da Kepler fırlatılıyor. Yani çok spesifik problemlere çok dar bakışlı bilimsel alana ancak hizmet eden ya da insanoğluna katkıları çok uzun yıllarca olabilecek çalışmalar için uzay bir mecraydı, değerlendiriliyordu. Ancak görüyoruz ki son on senede işler, burada da ismini zikretmekte herhalde bir beis görmüyoruz. İşte özellikle SpaceX'in yapmış olduğu işlerle bunun aslında bir yeni bir alan olduğu, yeni bir mecra olduğu. Hatta işte fütüristik ifadeler de var. Yani uzay madenciliğinden tutun, işte uzayda sonda arama, sondaların işte su toplaması, bir yerden bir yere gitmesi ve merak edenler biliyorlardır, Artemis projesi. Yani insanoğlunun artık ayı bir uzay serüveninde bir durak olarak kullanacağı, belki habitable dediğimiz, bu da tepki çekiyor malum. Yani insanoğlunun da belki belli seviyelerde yaşayabileceği ya da en azından orada kısa süre kalıp sorunsuz bir şekilde işte işlerini yapabileceği bir yere doğru gidiyoruz. Çünkü bu artık dediğim gibi son on senede on beş senede artık gündeme geldi. Şimdi dolayısıyla soruna geri gelirsek biz bu çaba içerisinde, bu vizyonla mutlaka bu oyunun içerisinde olmalıyız. Zaten devletimiz de işte uzay politikalarını açıklamıştı, uzay hamlesini açıklamıştı. Bununla ilgili adımlar var ama senin sorunun özelinde bunun bir özel girişim tarafından, yapılması ve bunun bir rekabet unsuru haline getirilmesi bizi bu oyunda inşallah oyuncu yapacak ve bu vizyonda olmamız, bu vizyonda teknolojilere yatırım yapmamızın önünü açacak. Hep seninle de konuştuğumuz üzere uzay demek aslında temel bilimler demek. Yani dönüyoruz dolaşıyoruz oraya geliyoruz. Yani o açıdan tüylerimizi diken diken eden bir girişim. İnşallah başarılı olurlar. Başarının tanımını şöyle yapalım bu arada. Ya başarılı olurlar. İşte aya sert iniş yapmak zorunda değiller. Şu, hayır, yani hedeflerini gerçekleştirebilirler ve bunun için insanların önünü açarlar ve bir ekosistem oluştururlar. Bizim için başarının tanımı bu. Hani ben bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bu tarz teknolojilerde başarının tanımı tabii ki zirvesi işte biz Ay'a adam indirdik diyor Amerikalılar. Yani bu zirvedir ama bu başarının yanında ortaya çıkan o kadar büyük teknolojiler var ki bizim gündelik hayatımızı etkileyen. Yani o başarının yanında aslında daha büyük etkisi var. Yani ona da etki diyoruz. İşte o açıdan yani başarı iki türlü tanımlamak lazım. İnşallah hedeflerine ulaşacaklar. Ama asıl başarı bu girişimi başlatmak ve böyle bir ekosistemin oluşması için nüveyi, çekirdeği ve ortamı bence yaratmaktır. O yüzden kendilerini tebrik ediyorum.
Hocam zaten Fergani Uzay'ın ben LinkedIn'den çalışanlarına baktım. Çalışan profilleri gerçekten çok genç. Yani öğrenciler var, stajyerler bol bol zaten stajyer aldığını biliyoruz Baykar'ın. Fergani Uzay da aynı şekilde çok genç bir ekipleri var ve bunun üstüne çalışıyorlar. Hatta yine Selçuk Bayraktar'ın açıklamalarında takım uydulardan birkaç tanesinin hazır olduğunu, fırlatmak için bekletildiğini söyledi. Tabii ayrıca çalışılan konu bizim de sürekli hatta TürkSat bölümlerimizde de söylemiştik. Fırlatma roketine henüz sahip değiliz. Bu teknolojiyi henüz geliştiremiyoruz. Aslında geliştiriyoruz. Nerede konuştuk bunu da? Balistik füzeler bölümünde konuştuk. Uzaya biz çıkabilme teknolojisine sahibiz. Hatta bununla ilgili bir ilişki de kurmanızı isteyeceğim sizden bölüm ilerleyen dakikalarında. Bir uzaya fırlatma roketiyle balistik füze arasındaki ilişki nedir? Balistik füze teknolojisine sahip bir ülke aynı zamanda uzaya uydu fırlatma teknolojisine sahiptir diyebiliriz aslında. Bu aradaki ilişkiyi biraz kurmanızı isteyeceğim bölümün ilerleyen dakikalarında. Şimdi birazcık Fergani Uzay'ın yapmış olduğu çalışmalara, yapacak olduğu işte hedeflediği nihai ürüne odaklanalım. Öncelikle takım uydulardan ben başlayalım istiyorum hocam. Hocam hatta dipnot olarak şunu da söylemem lazım. Fergani Uzay iki bin yirmi ikide kurulan bir şirket olarak Mayıs iki bin yirmi dörtte hidrojen peroksit uzay motoruyla bir ateşleme testini başarıyla da gerçekleşti. Bunu da bu şekilde dipnot olarak söylemek istedim. Hocam şimdi takım uydular biliyorsunuz siz de bahsettiğiniz SpaceX firması var. SpaceX firması zaten geçtiğimiz günlerde büyük bir şov yaptı ve hesaplarından yayınlamış olduğu görüntülerde, videolarda izledik. Kendilerinin tabiriyle aslında chopsticklerle havada bir booster yakaladılar. Koca bir füzeyi havada yakalayabildiler. Bu teknolojiye sahip bir ülkeden, bir teknolojiden bahsediyoruz. Biz de aslında bu alanlara girdik. Şimdi karşımızda SpaceX gibi büyük bir teknoloji devi var. Bu teknolojileri geliştirmemizin aslında motivasyonunu ben sormak istiyorum. Şimdi yapmış olduğu çalışmalarda Baykar e, zaten çok spesifik noktaları hedefliyor. Bizim de bu takım uydular cihetinden değerlendirecek olursak hem takım uyduların ne olduğundan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Hem de bu alanda şu an bizim çalışmamızın ne kadar doğru olduğunu, hangi noktalarda bu Fergani Uzay Şirketi'nin neler yaptığını birazcık değinmenizi isteyeceğim hocam.
Çok güzel bir yerden girdin Mücahit. Şimdi bunun ben direkt sosyopolitik ve magazinsel diyelim artık etkisinden bahsedeceğim. Şimdi neden takım uydular? Takım uyduların zaten savunma sanayi açısından hep alanımız olduğu için onu zaten konuşuruz ama şimdi çok güncel bir durum oldu biliyorsunuz. İşte Rusya-Ukrayna geriliminde. Eğer elinizde bu güç varsa, hatta bizim Hatay depreminde de bildiğim kadarıyla devletimizle olan böyle bir etkileşimler oldu. Eğer elinizde bu varsa, işte Starlink onların kendi uydu, takım uydu sisteminin adı. Ne diyorlar? Ben size bu hizmeti orada verebiliyorum diyor. Çünkü altyapınızda bir sorun oluyor internetten, yani ağdan, ağların ağı. Bunu da tanımını yapalım dinleyenlerimiz için. İnternette bir ağ sonuçta ama bilgisayar dünyasında öyle tanımlanır. Ağların ağından altyapınız zarar gördüğü için ya da bir şekilde bir problem yaşadığınız için erişemiyorsunuz ve dünyadan kopuyorsunuz. Bunun sağlanabilmesi için Starlink ne dedi? Ben size bu hizmeti orada veriyorum dedi. Yani neden takım uydunuz var? Bu yüzden yani bir problem olduğunda orada hiçbir altyapıya, işte tabii ki özel unsurlar olmak kaydıyla, altyapınızda bir sorun olduğunda siz o altyapıda yaşanan sorunu hemen yedeklemiş oluyorsunuz ve tekrar o hizmeti almaya başlıyorsunuz. Tabii Starlink bunu global ölçekte, küresel ölçekte yapabildiği için çok büyük tabii firması var ama tabii o ayrı bir tartışma konusu. Yani Starlink'in dinleyenlerimiz onu da söyleyelim. Yani oyunu ne kadar adil oynadığını da tartışmak gerekir. Bulunduğu yörüngenin çeşitli stratejik ve politik hamlelerle olması gerektiği yerlerin altına indiği sayıca oldukça fazla oldu. Yani bu uluslararası anlaşmaların ne kadarına riayet edildi ayrıca tartışma konusu ama yapılan iş büyük dediğin gibi. Yani takım uydu bu yüzden önemli ama tabii bu gündelik bizim hayatımıza dokunan, işte herkesin de okuduğu bir durum. Yani işte Hatay depreminde altyapı problemi yaşadık malumunuz. Orada hemen bir hizmet alabilmek için orada hazır olan uyduların etkileşimi kullanılarak sisteme, internete çıkartmak mümkün. Bu çok yakında yaşadığımız, bir daha da yaşamayı ummadığımız inşallah bir durum ama işte Ukrayna'nın da başına gelen bu. Şimdi tersi de düşünmek lazım. Böyle bir teknolojiniz varsa bu hizmeti verdiğiniz an itibariyle bir süre sonra teknolojik bağımlılık noktasında eğer sosyopolitik problemler ortaya çıkarsa bir de size böyle bir koz vermiş oluyor. Yani eğer böyle bir teknoloji varsa, işte nasıl bugün enerji dünyasında yaşanan problemleri biliyorsunuz. İşte insanlar birbirlerine bak gazını keserim diye stratejik ve politik tehditlerde bulunabiliyorlar. Yani böyle bir kozunuz da oluyor. Bu işin magazin kısmı. Ben ama bizim alanımıza yakın kısmına geleceğim. Yani neden Fergani buraya yatırım yapıyor? Tabii ki ben onların yöneticileriyle bunu konuşmadım ama muhtemelen şu düşünceleri vardır gibi geliyor. Bizim şu an kendimize ait Türkiye Cumhuriyeti'nin bir küresel konumlandırma sistemi yok. Ve küresel konumlandırma sisteminin bölgesel konumlandırma sistemi de olabilir bu arada. Yani yanlış anlaşılmasın. Yani yalnızca Türkiye içerisinde olan ama yerden, yani fiziksel olarak dünyanın yüzeyine ya da dünyanın kaynaklarına bağlı olmayan şekilde çalışabilen bir konumlandırma sisteminizin olması gerekiyor. Neden? İşte dediğim gibi bir saldırı anında altyapınız zarar görüyor ve o altyapıyı yerine getirebilmek için anında hareket etmeniz kolay olmuyor.
Ya da oraya ulaşmanız kolay olmuyor. Ya da orada coğrafi engeller olabiliyor. Ancak böyle bir takım uydunuz varsa ve siz bu hizmeti verebiliyorsanız o zaman böyle bir sorunuz kalmıyor. Çünkü zaten o hizmeti uzaydan aldığınız için altyapıyla alakalı bir sorunuz olsa bile bir yedekleme sisteminiz otomatikman oluyor. İkincisi, bunu ben daha önce seninle konuştuğumuzu hatırlıyorum ama konu hep savunma sanayine gittiği için e, haliyle biz de o konuda çalıştığımız için belki biraz kısık sesle ifade etmiş olabiliriz. Biliyorsunuz şu anda dünyanın içinde bulunduğu bir takım krizler var. Bunlardan bir tanesi besin krizi, yani tarım adını verdiğimiz işte bu ekosistemin ilerlemesi ve Türkiye bu konuda çok önemli çünkü kendi kendine yetebilen ender ülkelerdeniz. Çok önemli bir de tarım ülkesiyiz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Eğer sizin takım uydularınız varsa böyle bir özellikle sürekli gökyüzünden yeni yüksek çözünürlüklü gözlem teknikleriyle metrekare tabanlı, hatta öyle diyoruz. Yani bir tarlanın alt bölgelerinde neyin ne zaman nasıl şekilde ekilebileceğine dair veri toplama şansınız oluyor. Bu sizin kendi kendine yetmenizi bir üst lige çıkartıyor ve işte mevcut sosyopolitik durumda bunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani bağımlı ülke teknolojik olarak bağımlılık olabilir. E, bu şekilde de olabilir. Bunu da ortadan kaldıran bir teknolojiye doğru evriliyor Mücahit. Yani dolayısıyla sizin bu teknolojiye iyi ya da kötü sahip olmanız lazım. Bu vesileyle şunu da söylemek istiyorum Mücahit. Konuyu Fergani'den açtık ama CubeSat adı verilen, değil mi? Uydu küplerinin e, yukarı çıkartıldığı, yani e, yörünge adını verdiğimiz adı yörünge altı yerlere yerleştirildi ve İngilizce yine tepki çekmeyelim ama yüksek irtifada bulunan düzenekler diye çevirebileceğimiz sistemlerimizin de olduğu ve buraya doğru çok ciddi özel girişimlerin olduğunu da söylememiz lazım. Fergani burada özel bir tabii yeri hak ediyor. Çünkü uzayla alakalı doğrudan ama yani dediğim gibi yani yerden ayrılan yörünge altı, yörünge ve uzay dediğimiz yerlerde çok önemli çalışmalarımız var. Bunun da dediğim gibi yani hep savunma sanayi düşünüyoruz ama bunun ekolojik olarak tarım anlamında ve meteorolojik faaliyetler anlamında da ülkemiz için çok büyük katkılar olacağını düşündüğümüz bir teknoloji olduğunu söylememiz lazım Mücahit.
Hocam zaten en başında söyledim. Web sitesini incelediğimiz zaman çok böyle niş bilgileri vermişler zaten. Böyle temel bilgileri vermişler. Fergani takım uyduları denizcilik, havacılık, işte nesnelerin interneti, meteoroloji, lojistik ve diğer çok çeşitli kurumsal pazarlardaki birçok global ihtiyacı çözebilecek teknoloji olarak takım uyduları biz tanımlayabiliriz. Üretilecek olan bu takım uyduların özelliklerine biraz bakalım hocam. Şimdi Fergani'nin ürettiği takım uydular yüz kilogram sınıfında, bunların belli sınıfları var. yüz kilogram sınıfındaki mikro uydular olarak geçiyor. E bunlar beş yüz altı yüz kilometre irtifada. Yani buradaki irtifayı şöyle düşünelim. Bizim önceki bölümlerimizde konuşmuştuk. Uluslararası Uzay İstasyonu dört yüz kilometre irtifada yer alıyor. Bu uydular da beş yüz altı yüz kilometre irtifalarda hizmet verecekler. Aynı zamanda bunlar sizin dediğiniz gibi hem denizcilik alanında, havacılık alanında hem uydular arası haberleşme, uydularla haberleşme ki zaten biz bunları işte daha çok şey için kullanıyorduk. Mesela demiştik ki küresel konumlandırma sisteminin dışında mesela bir Sürü İHA sisteminin kontrolünde, bir yerden çok fazla uzak mesafeye gönderilecek olan bir cihazın kontrolünde, bunun haberleşmesinde kullanacağız bu aslında bu takım uyduları. Bunun yanında yine coğrafi konumlandırma sistemleri çok önemli. Şimdi burada ben size şöyle bir soru soracağım hocam. Bu takım uydularla biliyorsunuz bir ikinci geliştirmiş olduğu platform olan yörünge transfer araçlarından bahsettik. Peki neden bu iki cihaz diye sormak istiyorum. Şimdi başka alanlara da yönelebilirdi. Bu iki cihaz arasında bir ilişki olmalı ki bu ikisini birden girmiş Fergani. Sorunun özetiyle şu: takım uydular ve yörünge transfer aracı, bu ikisi birlikte ne anlam ifade ediyor bizim için?
Yine çok güzel ifade ettin. Yani bu zaten teknolojik vizyon demek. Yani biz takım uydu takımı yapacağız demek artık günümüzde anlamlı değil. Sizi bunu söylüyorsanız hemen yanında, senle daha önceki bölümlerimizde de konuşmuştuk. Yani savunma sanayinde de böyle bir şey var. Yani sizin bir balistik füzenizin olması sizin bir tehdit olduğunuz anlamına gelmiyor. Bunun yanında da işte triat diyorlar, kuadrat diyorlar. Yani yan teknolojilerle birlikte bunun olması çok önemli. Fergani de bu vizyona sahip gördüğümüz kadarıyla. Şimdi önce dinleyenlerimize şunu bir anlatalım. Takım uydular dediğimiz şey şudur. Dediğin gibi yani yörünge irtifası daha önceden kararlaştırılmak kaydıyla bir grup uyduyu sürekli o yörüngede tutup senin sözünü ettiğin hizmetlerin bir kısmını ya da tamamını sürekli vermeye yönelik. Bunun tabii ekonomik ömrü var, teknolojik ömürleri var. Orada hiç aksamadan vermesini sağlamak. Şimdi burada problem birkaç dala ayrılıyor Mücahit. Birincisi bu takım uyduları oraya yerleştirmek. Yani zaten birazdan da değineceğiz buna. Çok önemli bir problem bu. Hatta SpaceX'in zaten sürekli yapmaya çalıştığı ve işin neden buraya geldiğiyle alakalı da hep bu adamları konuştuğumuz şey bu. E, ikinci kısmı da var ama. Yani biz oraya yerleştirdik ama orada önemli bir başka problem var. Orada sürekli o hizmeti istediğimiz kalitede vermesini sağlamak, yani sürdürülebilirlik problemi var. Fergani'nin burada o yörünge transfer aracı adını verdikleri teknoloji işte burada devreye giriyor. Bizim sürekli olarak orada o hizmeti istediğimiz kalitede vermesini sürdürebilmek için de çok önemli bir enerji, çok önemli bir masraf kalemimiz var, öyle diyelim dinleyenlerimiz için. Dolayısıyla bunun da düşünülmesi lazım. Şimdi bu nereden geliyor onu söyleyelim. Bir üçüncü adım daha var, ona birazdan değineceğim. Arkadaşlar bu yaptığımız şey gördüğünüz gibi artık teknolojisi bilinen, iyi çalışılmış şey. Ancak <laughs> yapamadığımız bunu çok verimli hale getirmek ve sürdürebilmek. Ben bizim toplantılarımızda da hep söylüyorum. Johan Cruyff'un önemli bir sözü var. Futbol çok basit bir oyundur. Zor olan futbolu basit oynamaktır. Yani uzay teknolojisi basit bir teknoloji aslında. Hani diyorlar ya rocket science. Yani basit bir teknoloji. Problem onu basite indirgemek için teknolojilerimizin olması. Yani basite indirgemekten kastım ne? Sürekli bunu yapabilmen, çok verimli yapabilmen, e bunu ölçeklendirebilmen güncelik tabirle, yani yalnızca kendin için değil, istek olduğunda nasıl bir SpaceX'in şu an işte Falcon nine'la herhalde çıktık en son. Falcon nine'a binip çıkıyoruz. Yani bunu bir de ticari bir metaya dönüştürmemiz gerekiyor.
Hocam zaten biz sürekli önceki bölümlerimizde de konuşuyoruz. Bunu aslında yapmak çok da zor bir şey değil. Yapılabiliyor. Bu teknolojiye sahibiz aslında. Bunu aslında önemli olan düşük maliyetle yapabilmek. Bu da araya girip söylemek istemiştim hocam.
Çok yerinde çünkü yani düşük maliyetle yapmak aynı zamanda sürdürebilmenin de önünü açıyor. Yani hani bunlar böyle zincir gibi birbirine bağlı. Yani yaptık, anlattık işte girişte. Yani Ay'a indin sonra yani bunu sürekli yapamadığın için bir süre sonra atalete giriyor ya da çok niş noktalarda işte küçük uydu fırlatıyorsun ya da işte gözlem uydusu yapıyorsun falan filan. Ama şu an geldiğimiz yer o değil yani. Biz bunu çok sık yapacağız belli ki. Çok sürekli yapacağız belli ki. İşte bizim de astronotumuz çıktı. Yani o deneyin maliyetini düşünün. Yani o indirgenmiş maliyeti düşünün. Şimdi bunu daha da indirmek mümkün. Bu adamlar buna kafa yoruyorlar. O yüzden bu çok önemli bir şey. Yani ne oldu? İkinci aşama yani fırlatma büyük problem. Orada tutma büyük problem. Şimdi üçüncü faz da var. Genelde pek konuşulmaz. Orada bunlar ekonomik ömrünü ya da teknolojik ömrünü tamamladı. Ne yapacağız? Bu bildiğiniz gibi seninle daha önce yine konuştuk. Uzay çöplüğüne dönüyor bir süre sonra ve takdir edersiniz ki bizim kendi egemenlik alanımıza düşen bölgede bunları mevcut olan adamların arasına soktuğumuz varsayımıyla çok da fazla artık boşluk kalmıyor. Bunlar aşağıda durdukları için yani senin de verdiğin örnek gibi yani Uluslararası Uzay İstasyonu nispeten çok yere yakın bir mesafede dört yüz kilometre uzay için yakın sayılıyor. Yani yüz kilometrede uzayın teknik yeri başlıyor. dört yüz kilometrede ya orada çok cihaz var öyle düşün. Yani sen oraya ben de buradayım diyorsun. Dolayısıyla yarın bir gün ben oraya iki bin tane daha koyacağım dediğinde kavga çıkacak. O yüzden ne yapman lazım? Oradaki o mevcudiyetini belki üç katına çıkartamayabilirsin ama olanı daha verimli hale getirebilmek için işte biraz sonra konuşacağımız belki ikmal yapabilirsin. Belki işte bir başka yere transfer etmek isteyebilirsin. Belki pozisyonu değiştirmek isteyebilirsin. Yani oradaki o kısıtlı alanı, çok kıymetli alanı, hele de bir de çıkartmışsın büyük masrafla öyle diyelim. Verimli bile olsa büyük masrafla onu mükemmel şekilde, optimum şekilde, en uygun şekilde sürdürdükten sonra da sonlandırma ya da sonlandırmadan bir başka faza geçirme tekniğine de sahip olman lazım. İşte bu noktada Fergani'nin yörüngesel transfer araçları devreye giriyor. Yani vizyonları bunu gösteriyor. Zaten olması gerektiği de bu dediğim gibi yani senin bir takım uydunun olmasının hiçbir önemi yok. Eğer yörünge transfer aracın yoksa ikinci ve üçüncü adım ve sonraki adımlar otomatikman yine seni dışa bağımlı kılmaya başlıyor. Yine başkasından izin alıyorsun. Yine o adamın sana uygun gördüğü kısımla yapıyorsun ama bunları bir arada geliştirirsen bu problemlerin hepsi İnşallah hepten tekten çözülmüş oluyor Mücahit.
İnşallah hocam. Hocam bölümün ilk başlarında da sormuştum aslında bunu. Şu an onu sormak istiyorum. Biz önceki bölümlerimizde yine dikkat çekmişti. Dinleyicilerimiz sağ olsun ilgi göstermişlerdi. Balistik bölümlerini çekmiştik. Bu balistik teknolojisi de genel anlamda yine söylemiştiniz. Orada da bir karmaşa olmuş aslında balistiğin tanımı gereği. Balistik bizim bildiğimiz gibi işte taktik balistikler var. Havadan atılan karaya. Hem karadan işte uzaya çıkıp uzaydan tekrar inen balistikler var. Deniz altından atılan balistikler var. Bunların Detaylarını da konuştuğumuz bölümümüz vardı aslında. Balistik kelime anlamı gereği işte atmosferik bir yörünge izleyip serbest düşmeyle birlikte tekrar yeryüzüne inen, genel anlamda uzaya çıkan fakat çıkmayanları da mevcut şeklinde bir tanım yapmıştık balistikle ilgili. Bunun bağlantısını aslında kurmanızı isteyeceğim hocam. Şimdi balistik teknolojisine aslında sahibiz. Fakat bir uyduyu biz SpaceX gibi gönderebiliyor muyuz? Gönderme teknolojisine ne zaman sahip oluruz? Bu teknolojiye sahip olmamız ne kadar zor bizim için? Bunu sormak istiyordum.
Şimdi o kafa karışıklığını kısaca hemen almaya çalışalım Mücahit. Dediğin gibi ya balistik dediğimiz gibi yani izlenen yolun kütle çekimsel atmosferde olduğu için atmosferik sürüklenme diyelim, ona dikkat edelim, Türkçesi öyle. Atmosferik sürüklenme gibi mekanik etkiler dediğimiz, yani mekanik etkiler dahilinde hedefine ulaşacak yol izlemesi. Şimdi bu yolu dediğin gibi ben istersem denizden atarım ve atmosferin hiç dışına çıkmadan yapabilir. Yeter ki o az önce sözünü ettiğimiz o itkiyle nihai hıza ve açıya, hatta yönelim de diyelim, üç boyutlu uzayda öyle bunlar. Yönelime de ulaştırdıktan sonra serbest bıraktım. Çok uğraşmadım. Geri kalan etkilerin işte doğanın kanunlarıyla gittiği, bizim çok müdahale etmediğimiz bir yörünge. Dolayısıyla bu balistik sözü zaten oradan geliyor. Senin de söylediğin gibi yani bizim yani menzille alakası olmayan bir şey bu. Yani mermi de tırnak içerisinde balistik. Füze olması ne? İtkinin roketle olması. E tabi haliyle roket olunca biraz uzun mesafelerden bahsediyoruz. Merminin gittiğinden çok daha uzun mesafelerden bahsediyoruz. Ya bir mermiden farkı yok. Sadece roket itkili mermi. Öyle düşünmek lazım bunu. Şimdi senin de söylediğin gibi tabii bunu yapınca şimdi benim SpaceX'le bağlantısı bu işte yörüngesel transfer aracı gibi teknoloji ya da takım uydularla bağlantısı şu. Ben bir balistik füze teknolojisine sahipsem, balistik füze diyoruz burada. Artık balistik yörüngeyi takip eden bir nesneden çıktık, artık füzeden bahsediyoruz. Benim yine az önceki sahikle, az önceki bakış açısıyla bunu verimli yapmam gerekiyor. Çünkü o kalkış anı o kadar kritik ki çok büyük bir kütleyi yerden kaldırıp kütle çekimsel etkiden kurtarıp hani uzaya çıkmaktan bahsediyoruz. Uzun mesafeye göndermenizin teknik olarak başka bir yolu yok. Bu arada taktik füzelerle yine onu konuştuğumuzu hatırlıyorum ama bir kere daha burada vurgulayalım. Seyir füzelerinin zaten yaptığı da bu kabaca. Yani onlar da gidiyor. Onlar da aynı mesafeyi kapsıyorlar. Problem ne? Ya biz bunu daha verimli nasıl yaparız? Şimdi daha verimli yapmak ne? Dikey kalkışı yaptın. Kütle çekimsel alanı olabildiğince azalttın. İşte bunun için zaten uzaya çıkmaktan bahsediyoruz. İşte orada o atmosferik etkiler yok ve orada kazandığınız hız ve yönelimle çok daha uzun mesafeleri çok daha az yakıtla kat edebildiğiniz için bunu söylüyoruz. Yani yine gördüğünüz gibi uzay sözcüğü işin içine girer girmez ilk karşımıza çıkan sözcük mühendislik anlamda verimlilik. Yani bir grup adam ya işte uzaya çıkartalım şunu da şöyle gitsin değil. Yani verimli olması için başka bir seçeneğin yok. O yüzden senin de sonra şimdi geri geliyorum. Balistik füze teknolojisine sahipsen eğer bu anlamda Verimliliği zaten birinci aşamaya koyuyorsun. E uzağa götürmenin de birinci aşaması uzaya çıkmak. E uzaya çıkabiliyorsan sen uzaya bir şey çıkartabiliyorsun. Yönelimini, hızını ayarlayabiliyorsan sen yörüngeye bir şey yerleştirebiliyorsun. Otomatikman bunlar gördüğün gibi zincirleme geliyor. Ha sadece bunu tekrar yeryüzüne özel bir amaçla inmeye zorluyorsun. Bunun adı balistik füze oluyor. Yok orada kalsın diyorsan bunun adı yörüngeye uydu yerleştirme oluyor. Yani hani olaya dinleyicilerimizin bu cihetten bakması lazım. O yüzden çok kritik. Yani bizim bir balistik füze teknolojimiz var, eşittir. Bizim yörüngeye bir nesne yerleştirebilme yeteneğimiz var. Ancak bunu söylemişken peki neden yapmıyoruz? İşte az önce sözünü ettiğimiz şeyden ötürü. Bunu yaptığınızda ortaya çıkan maliyetleri sürdürülebilir halde getirebilecek bir bütçeniz yoksa o yüzden bunu sadece füzede tutuyor olabilirsiniz şu an. İşte o yüzden burada bu tarz uzay teknolojilerine gönül vermiş, vizyonuna koymuş şirketlere ve tabii ki savunma sanayimiz bunu zaten yapıyordur. Buna o yüzden ihtiyaç var. Yani biz bunu yapamıyor değiliz ama bunu yaptın bir kere, ikinciyi yapacak bütçen yok. Çok pahalı şu an. O yüzden onu o verimli hale getirebilecek bir teknoloji üzerine çalışma noktasında balistik füze denktir uzaya işte ya da bir yörünge uydu yerleştirmek. Ama ben bunu sürekli yapamıyorsam neden yapamıyorum? Çünkü çok pahalı. Problem orada başlıyor. O yüzden işte biz SpaceX'in booster'ına bindik ve yukarı çıktık. Yani hikaye bundan ibaret Mücahit. Dolayısıyla dinleyenlerimizin bu kafa karışıklığını inşallah almışızdır. Yani bu teknolojimiz var. Ancak bu teknoloji az önce sözünü ettiğim o verimlilik, sürdürülebilirlik ve sonraki aşamaya hızla geçirebilmedeki maliyetleri indirgeyebilecek teknolojimiz yok. Öyle demek belki daha doğru olacak.
Evet hocam, yani şu an Türkiye olarak dediğimiz gibi neredeyse olmadığımız alan yok. Tüm alanlarda aktif olan bir ülkeyiz aslında. Fakat bunu şu anda başladığımız için, yeni başladığımız için maliyet etkin bir şekilde yapamıyoruz. Çalışmalarımız aslında bu yöne doğru evriliyor ve dediğim gibi en başta Fergani Uzay çok spesifik bir alanda yoğunlaştığı için ve daha da ötesine gittiği için bu işlerin biraz daha bu açıdan bakarak yorumlamakta fayda var. Hocam bugün genel anlamda Fergani Uzay Şirketi'nin neler yaptığını, takım uyduların ne olduğunu, hatta takım uydularla birlikte geliştirdikleri transfer yörünge araçlarıyla birlikte işte bu ikisi arasındaki ilişkinin ne olduğuna değinmiş olduk. Balistikle ilişkisine değinmiş olduk. Bence güzel bir bölüm oldu. İnşallah dinleyicilerimiz de beğenmişlerdir. Hocam ağzına sağlık katıldığınız için ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mücahit. Bir müsaadenle bir şey eklemek istiyorum. Şimdi hep tartışılan bir konu var. Ben de arada bölümlerin altına bakıp yorumlara bakma şansı elde ediyorum. Şimdi ülke olarak şu bence problemi aşmamız lazım. Çok da vaktinizi almadan. Böyle girişimlerin olması gerekiyor. Neden? Yani çünkü bu girişimler seni oyunda ancak kılar. Bunu daha önce konuşmuştuk. Yani teknoloji treni, işte adı uzay çağı olsun, bilgi çağı olsun fark etmez. Teknoloji treni şu anda istasyondan yavaş yavaş ayrılmak noktasında. Ya biz doğru evet ilk vagonda değiliz. Son vagona da yetişmek de gerek yok. Ortalarda biraz böyle hafif adımlarımızı hızlandırırsak eşit hızla atlarız içeri. Yani ben olaya böyle bakıyorum. Dolayısıyla bu olması lazım. Ancak şunu tekrar vurguluyorum. Bizim temel bilimlerde, yani uzay dediğin şey temel bilimler. Temel bilimlerde çok çok kalifiye insanlara ihtiyacımız var. Yani nasıl mühendis grubuna ihtiyacımız var. Teknik bilimlerde, temel bilimlerde bu insanlara çokça ihtiyacımız var. Bu bunun da önünü açıyor. Yani ben işte uzaya takım uydu koyacağım demek eşittir. Temel bilimlerde çok ciddi bir insan potansiyeline ihtiyaç duyuyorum demek. Bu da inşallah bizim bu anlamda hani hem önümüzü açar, hem bu alanların hak ettiği değeri inşallah yakın zamanda görmelerine vesile olur. Hem de bu oyunda olmanın başka bir yöntemi olmadığını da insanlarımıza anlatmış oluruz. Yani SpaceX yapıyor. İşte bak adam havada yakaladı. Ne güzel yaptı. Yani yaptı da kaç yıldır çalışıyor. Yani bir yerden başlamak gerekiyor. Bir yerden oyuna girmek gerekiyor. Bir yerden topa girmek gerekiyor. İnşallah da desteklerle, iyi niyetlerle, iyi amellerle bunlar e, hedefine ulaşır. Tekrar ediyorum, yani yarışı kazanmak zorunda değiliz. Ama yarışta olmak zorundayız.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Bugün dediğim gibi bu konuları konuşmuş olduk. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.